Seda Sayan benim sünnet derimi çaldı. Aldı. Vallahi billahi bak ilk defa söylüyorum. O yıllar basbayağı.
Flash TV'de yayınlanan Al Sana Haber programının moderatörü Seyhan Soylu, verdiği bir röportajda açıklamalarıyla herkesi şaşırttı.
Vallahi de tallahi de Seda Sayan benim sünnetlerimi aldı. Nilgün düğün salonundan kaçırdı.
Cinsiyet ameliyatı olmadan önce sünnet olduğunu söyleyen Seyhan Soylu, sünnet töreninde Seda Sayan'ın sahne aldığını söyledi. Seyhan Soylu, verdiği röportajda en büyük hayalini de açıkladı.
Sünnet mafyasının baronudur Seda Sayan. Bunu mu söylettirmek istiyorsun?
Seyhan Soylu, Flash TV'de yayınlanan Al Sana Haber programında yaptığı açıklamalarıyla her gün gündeme gelmeyi başarıyor. Sisi lakaplı Soylu, bu sefer Aslan Sayım'ın sorularını yanıtladı.
Seda Sayan Kemal Özkan'a ortaktı. Kaçırdılar benim sünnetlerimi. Affetmeyeceğim.
Magazin programında söyledikleriyle gündemden düşmeyen Seyhan Soylu, "Biz Z kuşağının magazin programıyız. Başkalarının hayatını deşifre etmek, onları reyting uğruna harcamak yerine kendi hayatımızdan kesitler ve birbirimize hafif eleştiriler ile tebessüm ettiren içinde siyaset, aktüalite ve magazinin harmanlandığı farklı bir formatız." Soylu ayrıca kendisinin cinsiyet değiştirmeden önceki yaşamında sünnet olduğunu da açıkladı. Seyhan Soylu, "Sünnetimde Seda Sayan sahneye çıktı" dedi.
Seda Sayan benim sünnet derimi çaldı. Aldı. Vallahi billahi bak ilk defa söylüyorum. O yıllar basbayağı.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.